Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri görmüş olduğunuz gibi bir istiridye mantar üretim tesisine getirdim. Burası Afyonkarahisar Çayırbağ'da bulunan Gül Mantar Tesisleri. Burada üretilen yıllık yetmiş ton istiridye mantarı ile ilgili tüm detayları sizlere aktaracağım. Videomuz başlasın.
Gül Mantar Tesisimiz Afyon'da e, Çayırbağ kasabasına geçtikten sonra, yani termal kaynaklarımız olan Gazlıgöl yolu üzerindedir. Biz geçen sene başladığımızda hani e, çok fazla bir şey beklemiyorduk ama şu an bayağı bir e, şeyimiz var. Siparişimiz var. Altıncı çadırımız kurulacak. Ayrıca kompostumuzu kendimiz yapacağız. En büyük e, giderimiz kompost olduğu için maliyetlerde. En önce kompostumuzu kendimiz yapmayı düşünüyoruz. Bir sene içinde hani tek çadırken beşe çıktık. İnşallah bu senenin sonunda da bir beş tane daha e, yapmayı planlıyoruz. Şu anda burası ilk hasatta. Diğer çadırımız var. Mesela bundan on gün önce konuldu, şey on gün sonra konuldu. Ondan sonraki on gün sonra arada mecburen bir e, şey koyuyoruz. Gün koyuyoruz ki devamlı on iki ay boyunca sirkülasyon olsun. Yani her zaman mantar bulunsun diye. Bir tane çadırımız var. Şu an bu faaliyette olan mantarlarımız çok şükür gelmek üzere. Yakında hasatımız başlayacak.
Ayda kaç hasat alıyorsunuz abi?
Ee, bir komposttan normalde üç hasat alan var. Biz iki hasatta kesiyoruz. Yani bunun sebebi de ilk hasatta atıyorum bir ton, bir buçuk ton veriyorsa ikinci hasatta bu biraz düşüyor. İlk hasatta bir buçuk ton aldığımız zaman aynı sistem, aynı klima, aynı nem, aynı masrafı yaptığımız zaman ikinci hasat yedi yüz sekiz yüz kiloya düşüyor. Üçüncü hasat daha çok düşüyor. Üçüncü hasatta atıyorum dört yüz beş yüz kilo, üç yüz kiloya düşüyor. Yani aynı masrafı biz üçüncü hasatta vermektense tekrardan bunu çıkartıp yeni kompost koyuyoruz ki bir buçuk ton alalım. Aynı enerjiyle, aynı masraf ile bir buçuk ton e, mantar üretmeye çalışıyoruz.
Ee, bir çadıra toplamda kaç ton gidiyor kompost?
Şimdi çadırın e, şeyine göre, ölçüne göre değişiyor. Şu anki çadırımız sekize on altı metrekarelik bir çadır. Toplamda yüz yirmi sekiz metrekare ediyor. Biz buraya sekiz ton koyduk. Ha bunu on ton da koyabiliriz veyahut da on iki ton da olabilir ama bu sefer aralıkları sıkışık olduğundan birbirine hani temas ediyor ve artı hava sirkülasyonu, işte fanlarımız var. Hava sirkülasyonu e, net olmuyor. Yetersiz kalıyor. Bu sefer e, şöyle olması gereken mantar veyahut da şöyle yüksek e, gösterişli olması gereken mantar küçük oluyor. Havası, nemi yetersiz kaldığı için. Biz altı ton, sekiz ton yapıyoruz. Daha çok verim alıyoruz. Mesela sekiz tonda atıyorum üç ton mantar üretiyorsak on ton koyduğumuzda kompostu yine üç ton alıyoruz. Gerek yok iki ton fazladan e, alıp daha düşük almaya.
Aynen.
Şu şekilde pinlerimiz geliyor. Ufaktan ufaktan şöyle poşet şişirmeye başlıyor. Biz de maket bıçağı yardımıyla onları açıp çıkmasına yardımcı oluyoruz. O kendi yolunu buluyor. Abdullah abim şu an çiziyor. Yol gösteriyoruz. Biz geçen sene başladık. İşte tek çadırla. Daha bir yıl yeni oldu. Beş çadıra çıktık. Altın çadırımız var. Kompostu dışarıdan getiriyoruz. Ee, nasip olursa kendimiz yapacağız. Onun da çalışmaları devam ediyor. Onun haricinde zaten en büyük maliyeti bunun kompost maliyeti.
Kompost. Peki e, kompost ile e, komposta örnek veriyorum sekiz ton aldığınız komposttan ne kadar kar elde ediyorsunuz abi?
Şimdi e, sekiz ton bir kompostun, ha bir çadır için konuşayım.
Bir çadır için sekiz tona.
sekiz ton olan e, aşağı yukarı doksan küsür, yani yüz bin lira gibi bir maliyet oluyor. Bunun elektriği, suyunu falan eklersen aşağı yukarı yüz yirmi bin liraya falan buluyor. Yani koyduğumdan bitimine kadar. sekiz tonluk bir çadırın maliyeti minimum iki yüz iki yüz elli bin T L arası kar oluyor. Hani bunun yüz yirmisini çıktığın zaman, ya da yarı yarıya diyeyim, yüz yirmi beşini çıktığın zaman iki yüz ellinin yüz yirmi beşi sana kar kalıyor. Tüm masrafı çıktıktan sonra.
Aynen. O zaman bu tek çadır olan. Şu an beş çadır var.
Tabii tek, aynen tek çadırın getirisi bu.
Aynen. Ama siz bunları ay ay yaydığınız için her ay bir çadırdan
Tabii. Ee, şimdi bir ay boyunca bu, şu an mesela şu büyük olanlar, şu hazır. Bunlar satımına hazır. Bunları topluyoruz. Topladıktan sonra e, şu küçük olanlar geliyor. üç gün sonra, dört gün sonra. Yani şu an pin olanlar üç gün sonra bir bakmışsınız e, normal boyuttan oluşuyor. O da neden oluyor? Düzenli olarak havasını verirsen, işte nemini verirsen, klimalarımız var altmış binlik. Yani buranın oda sıcaklığını sabit bahar havasıymış gibi on altı derecede, on yedi derecede sabit tutarsan mantar, yani ben e, gelirim diyor. Ama bazı arkadaşlarımız var, mantarı koyuyor. üç gün sonra bakayım, dört gün sonra bakayım diyor. Öyle olduğu zaman olmaz. Biz her gün sabah dokuzdan akşam altıya kadar e, yani kendi işimiz olmasına rağmen sanki başkasının işinde çalışıyormuş gibi standart geliyoruz. Hiçbir şey yapmasak bile havasına bakıyoruz, nemine bakıyoruz. Mesela şu pin buradan çıkmış ama çıkamamış. Yani çıkmak istiyor. Şunun önünü gösteriyoruz. Yol açıyoruz. Yani sürekli içindeyiz.
ilgilenmek gerekiyor.
İlgilenmek gerekiyor. Yani e, çocuk gibi devamlı ilgilenmek gerekiyor.
İstiridye mantarında en çok merak edilen pazarlama konusu.
Evet.
Peki pazarlamada üreticiler sıkıntı çeker mi abi?
İlk başta biz de çektik. E, mantarımız oldu. Pazarlama yapacağız, satacağız. Satamadık. Üret, yani pazarını bulamadık, kuramadık. Daha sonra Ankara'da bir firmamız var.
E, çok yardımcı oldu. Burada Afyon içinde bir pazarcı arkadaşlar vardı. Hani üç kasa, beş kasa, on kasa neyse veriyorduk ama bizim yüz kasa çıkıyordu. Pazarcı bunu e, normal ufak bir pazarcı karşılayamıyordu. Bir de toptancısını bulunca şimdi e, diyor ki bir kasada olsa getir alırım, yüz kasada olsa getir alırım, bin kasada olsa getir alırım. Yani çok şükür şu an pazarda bir şeyimiz yok. Hatta biz kendi üretiyoruz. Bazen böyle hani ufak çaplı yapan, hobi olarak yapan arkadaşlar var ya da yeni başlayan arkadaşlar var. Onlara da yardımcı oluyoruz. Pazarlığı yok. Pazarını kuruyoruz. Hatta e, biz kendimiz alıyoruz. Yani her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü herkes yapsın.
Şimdi burayla ilgili e, günlük rutin işlerde yaptığınız şeyler neler var mesela? Örnek veriyorum, nem, buranın nemi en önemli konu ve elektrik konusu.
Evet. Evet.
Jeneratör olmazsa olmaz benim görüşüm.
Evet. Çünkü elektrik kesintisi halinde şimdi buranın şu an hava yağmurlu. E, neme fazla ihtiyacı yok. Bizim nem sensörlerimiz var. Isı sensörlerimiz var. E, şu an hava yağmurlu olduğu için nemleri vermiyor. yetmiş beş seksen derece nem olması gerekirken şu an dışarıdan aldığı hava da nemli olduğu için sensörlerimiz çalışmıyor. Motorumuz çalışmıyor. Basınç motorlarımız var. Ee, yukarıdan sisleme tekniğiyle komple odanın içini sis basıyor, nemliyor. Ve bu sayede mantarlar gerekli olan suyunu, nemini almış oluyor. Sanki doğa, doğal ortamında olduğu gibi.
İstiridye mantarının hava koşulu, güneşli hava mı, yağmurlu hava mı, soğuk hava mı? Yani hangi havada daha iyi böyle verim alınıyor abi?
Daha iyi e, verim, yani bu bizim iklim şartlarını klimamız sağladığı için genelde bahar havası deriz mesela. Ne çok sıcak, atıyorum Ağustos ayında otuz kırk derece sıcakta e, mantar nemini düzgün alamazsa soluyor. Yani büyüyemiyor. Veyahut da kışın soğuk havalarda on derece, on iki derece bunlar da soğuk geçiyor. En ideali on altı derece, on yedi derece. Klimamız olduğu zaman yazın e, kırk derece sıcak, dışarıda sıcak olduğu zaman bizim e, çadırımız içi on altı derece. Kış, kışın da aynı şekilde dışarısı eksi on derecede düştüğü zaman bizim çadırımız yine on altı derece.
Nemli,
Çünkü bu tamamen iklim şartını klimamız e, ayarlıyor. Yani en güzel e, ortamı bahar havası diyeyim.
bahar havası.
Bahar havası mantarın çıkmaması için hiçbir sebep değil.
Örnek veriyorum, bir tane komposttan toplamda ayda iki kere hasat, hasat alınıyor.
Evet.
Bu hasatlarda toplamda bir komposttan kaç kilo böyle ortalama mantar, istiridye mantarı?
E, e, minimum beş kilo mantar üretiyor. Ha, bunun içinde hani biz üçüncü hasata girmiyoruz. Girsek belki bunu altı yedi kiloda olabilir. Çünkü şu an bunu e, kopardığın zaman ortalama iki buçuk üç kilo gelebiliyor. Daha da büyüyenleri var. Yani şu an bunlar ufak mesela.
Ha.
Şunlar ideali. Ee, şu ideali. Ama bir kompost, sağlıklı bir kompost minimum beş kilo mantar verir. Şu an e, mantarımız büyüme aşamasında olduğu için e, gaz yayıyor. Bunun için içerideki gazlı havayı dışarıya atıp dışarıdan temiz havayı içeri konması için fan seçimi çok önemli. Odanın büyüklüğüne göre kırklık, ellilik fanlarımız var. Yani iki tane normalde yetebiliyor. Fakat yetmediği zaman üçüncü bir fanı koyabiliyoruz. Ayrıyeten dışarıdan girecek olan temiz hava perdelerini çoğaltabiliyoruz. Bunların hepsi ne kadar iyi bakarsanız o kadar size gelir elde ediyor.
Bir çadırda toplamda sekiz ton kompost koyuyorsunuz abi.
Evet.
Bu da yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli adete tekamül ediyor.
yedi yüz elli, işte yedi yüz yirmi yedi yüz elli arası. Çünkü kompostların e, her biri dokuz kiloda gelebiliyor, on bir kiloda gelebiliyor. Yani biz ton bazında gidiyoruz. Aslında biz alırken tane hesabı alıyoruz. Biz diyoruz ki buraya bizim yedi yüz elli tane kompost poşetimiz lazım. Ama sekiz ton gelir, ama dokuz ton gelir. Yani bize tane hesabı olsun ki demirlerimiz arasında e, boşluk kalmasın. Ve en güzeli de bazı arkadaşlar mesela yaslama şeklinde yapıyor. Kompostları şöyle V şeklinde yaslama yapıyorlar. Hani buraya koyduğun zaman bu kompostu arkasından ürün geliyor fakat onu alamıyorsun. Çünkü aralara gittiği zaman alamıyorsun. En güzeli asma taktiğidir. Hem önünden hem arkasından. Yani kompostun buradan da çıkabiliyor, arkasından çıkabiliyor. Hatta tepesinden bile çıkabiliyor. Yani, evet, yan yatıranlar e, yani o şekilde alışmışlar ama biz bunu daha mantıklı buluyoruz.
Ben yan yatıranlar gördüm.
Çünkü arkadaki gelen şişkinlik, yani kompostun e, pin deriz biz bunlara. Bunlar arkadan da gelebiliyor. Onu görmediğin zaman o çıkamıyor. Veyahut da çıktığı zaman alamıyorsun. Orada kendi kendine e, kuruyup gidiyor, çürüyüp gidiyor. Bunun en güzeli asma taktiği.
Peki izleyicilerimizin şu an en çok merak ettiği konu fiyatı.
Evet.
Bunun kilosu ne kadar abi?
Şu an e, fiyatı yüz on T L civarında gidiyor. Yani biz yüz on T L'ye veriyoruz. Şimdi çok olan, e, şu an mesela mantar yok piyasada. yüz on T L, yüz yirmi T L'ye verebiliyorsun. E, herkes üretmeye başladığı zaman, yani herkesin bir çırpıda geldiği zaman, e, bu sefer bazı arkadaşlar doksana düşürüyor veya seksen düşürüyor. E, bizim fiyat garantimiz en başından. Bu odaya kurduğumuzda şu an çıktığı zaman alıcı olan arkadaş fiyat verir. Dedi ki atıyorum yüz on T L dedi. Bu bitene kadar yüz on T L'dir. Mantar piyasası yükseldiği zaman fiyatımız yükselir. Fakat herkes de çoğaldığı zaman normalde düşmesi gerekirken düşmez. Bizim en güzel güvencemiz olur.
Peki geçen sene açtığınızda, yani ilk satımınızla, yani o zaman kilosu ne kadardı abi? İlk sattığınız hasatın kilosu
İlk sattığımızda altmış liradan başladık.
altmış lira.
Evet. altmış T L'den başladık. Ee, bizim Bura odamız bitti. Mantarı artık çıkardığımız zaman hiçbir şekilde ilaç, zehir veyahut da zirai ilaçlar kullanmıyoruz. Sadece tek kullandığımız, odayı boşalttıktan sonra yeni kompostlar gelmeden önce formaldehit dediğimiz dezenfekte ilacımız var. Bu ilacı şu şekilde cihazımızla içeriye e, veriyoruz. Ne kadar içeride sinek falan oluşumu varsa e, bunun hepsini yok ediyor. Tamamen dezenfekte ediyor. Yeni gelen mantarımız da dezenfekteli bir ortama giriyor. Başka da hiçbir şekilde ilaç veya da zirai ürün kullanmıyoruz. Kışın mesela çok zorluklarla karşılaşıyoruz. Ee, mesela dışarısı eksi on, eksi on beşlere düştüğü zaman bizim nemleme hortumlarımız var. İçeriye e, sis basan. Biz ilk etapta düşünemedik bunu. Bizim sistem motorumuz alttaydı, klimanın yanında. Ee, kışın içerisinde ısıttığı zaman fanlar dışarıya soğuk hava veriyor. Bizim motorumuz, e, hortumumuz da buradan geçtiği zaman şu fanın pervanesi onu buz tutturmuş. Biz de e, tabii onu düşünemedik. Bir sabah bir geldik. Motor çalışıyor fakat su basmıyor, nem vermiyor. Sonra bir araştırma yaptık. E, hortumun tamamen donduğunu gördük mesela. E, bu çok dikkat edilmesi gerekiyor. Daha sonra motorlarımızı kaldırdık. Yukarıya aldık. Mümkün olunca pervaneden diğer tarafa çektik.
O zaman bunun kurulum aşamasında bu nem hortumları toprak altından
E, evet, e, soğuğu veyahut da sıcağı etkilenmeyecek şekilde dizayn edilirse çok daha güzel oluyor, verimli oluyor. Yani bir kere yapıldı.
ya da izolasyon, izolasyon yapılacak şey için kablo.
İzolasyon da fayda etmiyor. Ee, bizim şu şekilde hortumlara geçirdiğimiz izolasyonlar vardı. Bu bile etki etmedi. Yani çünkü eksi on beşlere girdiği zaman bir de fanın üflemesi var.
Ah.
Ee, direkt buz tutuyor içerisi.
Bu da tecrübe.
Evet. Zaman geçtikçe
Yapmak isteyenlere, bu tesis bu şekilde kurmak isteyenlere bir dipnot.
aynen.
Normalde kimse söylemez bunları ya.
Söylemez ama e, biz söyleyelim. Kimseden bir...
Peki ben şunu çok merak ettim. Ee, şu sistemi, bu strafon gibi bir yapı.
Evet, bunun adı Evropat diye geçiyor. Bunun e, çok güzel bir özelliği var. Yazın Ağustos aylarında dışarısı sıcak oluyor. Şimdi içeriye temiz havayı alırken dışarıdaki sıcak havayı da alıyor. Bu sefer içerideki e, klimanın iklim şartlarını değiştiriyor. Nem içe, e, bu ıslandığı zaman dışarıdaki sıcak havayı içeriye soğuk hava olarak alıyor ve nemli olarak alıyor. Bu da bizim e, mantarımızın hava geçişini sabit tutuyor. Yani sıcak havayı birden alıp da içeriye vermemiş oluyor. Hem e, sinek veyahut da herhangi bir haşerelerden korumuş oluyor. Hem de yazın daha güzel bir nemli ortam sağlamış oluyor.
Tabii biz şimdi Ömer abi içeri girerken konuşacağız falan diye on dakika bir zor durduk hani konuşmada.
Evet.
Normalde içeri girerken e, nelerimiz kullanılıyor onları da gösterelim izleyicilere.
Ee, bizim üç M maskelerimiz var. Yani şimdi kısa bir süre durduk içeride. Bunu gösteremedik belki ama normalde şu maskelerimizi takıp öyle giriyoruz.
Bu maskelerimiz de olmazsa olmazlarımızdan şu şekilde takıp,
İçerideki işlemleri.
evet, içeride mantar toplama işlemi <clears throat> veyahut da kontrollerimizi maskelerle yapıyoruz. Gaz yaydığı için e, hani çok kısa sürede pek etki etmiyor ama bir zaman sonra e, yakma oluyor. E, rahatsız edici bir gaz oluyor. Ha, biz fanlarımızı açıyoruz ama ne kadar da açsak fan bir yandan çekerken, içeriye pis havayı dışarı atarken bir yandan da mantar gaz çıkarmaya devam ediyor. O toplama oluşum aşamasında devamlı oluyor. En güzeli diğer arkadaşlara da e, tavsiye ederim. Maskesiz girmeyin. E, sağlık her zaman önemlidir. Bu bizim otomasyon panomuz. Bu dört numaralı çadırımızın. Bu da arkadaki beş numaralı çadırımızın otomasyonu. Tamamen her şey otomatiktir. E, klimamızın ayrıdır. Hem otomatik hem manuel çalışır. Nem. Nemi otomatiğe aldığın zaman şurada nem göstergesi vardır. Bu da sıcaklık. Şu an klimamız kapalı. O da e, artık bittiği için. Şu an yağmurlu bir havamız var. Dışarıda yağmur yağıyor. seksen dokuz. Hiçbir zaman hani nem vermediğimiz halde yüzde seksen dokuz nemimiz var şu an içeride. Fanlarımızı ayarlıyoruz. Fanlarımın dakikası var. Atıyorum on dakikaya duruyor. üç dakika çalışıyor.
Nem ortalama kaç oluyor peki?
Nem e, pinin durumuna göre ilk başta gelmeye başladığı zaman yüzde altmış beşten başlıyoruz. yüzde altmış beş yüzde yetmiş arası. Daha sonra yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş arası kademeli bir şekilde. yüzde seksene kadar bu şekilde kademeli bir şekilde gidiyoruz. Yani mantar tamamen olduktan sonra daha çok neme ihtiyaç duyuyor. yüzde yetmiş beş yüzde seksen arası nemde bulunuyoruz.
Elektrikler gittikten sonra sistem otomatikman jeneratör devreye giriyor.
Evet. En önemli e, şeyimiz, silahımız jeneratör olmazsa olmazdır. Çünkü elektrik kesintisi e, günümüzde büyük bir sorun.
Arkadaşlar şimdi Ömer abiyle beraber buradan istiridye mantarı koparacağız ve bunları tabii size yapımını neli yapacağız abi? Soğanlı mı?
Her türlüsü güzel oluyor. En güzel soğan ve yumurtalı.
Soğan, yumurta, bir de istiridye mantarı.
Evet.
Şimdi dalından koparacağız kompostlardan. Ömer abi bize bir göster abi şöyle.
Şöyle bir üstünden bir alttan tutuyoruz. Çok basit aslında. Yapraklarına zarar vermeden şöyle hafiften çevirdiğinde çıkıp geliyor.
Ey maşallah.
Şu şekilde. İstersen bir tane de sen koparabilirsin.
Bir tane de ben deneyeyim abi.
Evet. Nasıl? Tamam, harikasın.
Mantarımız. Abi çok güzel ya maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi bunları yiyeceğiz. Soğan, yumurta kıracağız. Bir güzel doğrayacağız. Kime yaptıracağız bunu?
Abdullah abi.
Abdullah abiye yaptıracağız.
Bu işin duayeni o.
Aynen. Şimdi bunları yemeye geçiyoruz. Bunu yıkıyoruz mu Abdullah abi?
Bunu yıkanmadan yapıyoruz. Yıkadığın zaman tadını bozuyor.
Özellikle bunu söyleyeyim ben. Normalde ee, silinmesi lazım. Aslında normalde bıçak bile değdirmememiz lazım ama öbür türlü de büyük olduğu için mecburen kuşbaşı şeklinde doğrayın.
Tertemiz maşallah.
Aynen. Steril ortamda yetiştiği için yıkamaya gerek yok. İlk bunu kurduğumuzda ben bile merak ettim.
Tadını.
Tadını ilk kurduğumuzda. Ve o gün bugündür her gün olsun her gün yerim.
Daha hiç kimse yedirmeden ilk önce biz.
İlk önce kendimiz yedik.
Peki diğer mantarlara göre
Diğer mantar, yani kültür mantarına göre e, tadı güzel.
tadı daha güzel diyorsun.
Aynen, pişimi daha kolay. Ama diğerinde e, kültür mantarında mecburen yıkamak zorundasın.
Aynen.
Bu istiridye mantarında hiç yıkadığına değmez. Çünkü steril bir ortamda yetiştiği için biraz önce de söylemiştim ben. Ondan dolayı gerek yok. Ama kültür mantarı toprağın içinde yetiştiği için onu mecbur yıkamak zorundasın. Şu, şu şekilde mangala attığın zaman üstüne tuzu, işkembeli olan yere tuzu ekleyeceksin. Mantar tak tuk. Ondan sonra kes ye.
Mis.
Mis bayağı mis. Et.
Pidesi çok güzel olur.
Aynen pidesi, kuşbaşılı pidesi, yumurtalı pideli, mantarlı pide daha iyi.
Kaşarlı.
Abdullah abi dedi yemediğimizi yedirmeyiz dedi.
Aynen.
Biz de yiyip gideceğiz arkadaşlar.
Şimdi mantarın insanoğluna faydası sindirim sistemlerine iyi geliyor. Bağırsak düzenlemesine iyi geliyor. Diyerekten biliyoruz. Çok tüketildiğinde de e, D vitamini eksiltiyor.
O yüzden her şeyin rayında, tadında.
Diyerekten aynen. Her şey rayında ve tadında olması lazım. Bakın daha biraz daha pişecek bu. Bir mantar kendi suyunu salacak. Saldıktan sonra kızarma yönüne girecek. Ömer abi odunları at. Ekmeği keselim. Ekmeği kızartalım. Oh, kızarmaya başlamış. Bu Himalaya tuzu. Bu tansiyon mansiyon çıkarmıyor. Sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Bak.
Bu da dipnot.
Aynen.
Sağlık.
Sağlık.
Şöyle rengini göstereyim. Bakayım. Şey gibi böyle oralet tozlar olur ya.
Gibi.
Ben bu işi biliyorum abi.
Of, kızarmaya başladı Ömer abi. İbrahim abi gel.
Kızarmaya başladı.
Gerçi özen özene yapmadık. Yine alem usulü yaptık.
Böyle anlık işlerin e, bazı şeylerin zevki ayrı olur.
Aynen öyle.
Tadı başka olur. Böyle plansız, şeysiz.
Şimdi biz, biz seni özellikle çağırsaydık, gel mantar yiyeceğiz, böyle böyle yapacağız diye gelmezdi. Ama yol geçerken, yoldan geçerken durduk.
Yani.
Herkes nasibine gelir.
Aynen öyle.
Ekmeğimiz Afyon ekmeğidir. Ekşi mayalı.
He, ekşi mayalı.
Maşallah.
Köy ekmeği önemli derler.
Evet.
Sobada.
Sobada kızarması.
Bu işi e, merak edenlere önerir misiniz abi?
Tabii.
Tabii ki.
Tabii tabii.
Siz de bu işe başlarken bazı kafanızda soru işaretleri vardı ama artık yok.
Muhakkak. Hem yani soru işareti, öyle bir soru işareti var ki ya. Acaba olur mu ki? Olmaz mı ki?
Ama artık şimdi işin pirisiniz.
Artık kiler kalktı. Kiler yok. Olur.
Evet.
Allah'ın izniyle tabii ki.
Buradan peki bu işe başlayan, başlayanlara böyle üç maddede şunlara şunlara dikkat edeceğiniz en önemli hususlar.
Tek hususu pazarını yakalamaları lazım. Pazarını yakalamadıktan sonra bu işe zaten başlamanın bir mantığı yoktur.
En önemlisi de ticaretin e, dürüstü.
Ticaret.
Dürüst ticaret.
Aynen. Söz. Biz e, sürekli söylüyoruz yani söz, mesela bugün ayın on dördü, bugün sana yetmiş kasa veririz diyerekten sözümüzü verdiğimiz anda o yetmiş kasayı muhakkak bulmak zorundayız.
Çok güzel. Yumurtayı da kırdı mı?
Of. Of. Hadi buyurun gelin arkadaşlar diyeceğim ondan sonra.
Ekmeklerimizi de koyalım.
Ömer abi olmuştur diyerekten düşünüyorum ama
Şöyle verdiğim.
bir tane bir tadına bakayım mı?
Nasıl olmuş abi?
Mantar işte bu ya.
Bu mu? Bu mudur?
Bana göre ben çiğ bile yiyorum da.
Abi ben suyumu gösterdim.
Aynen abi. Abi bura hazır. Senin orası hazır mı? Ekmekler hazır mı?
Ekmek de hazır abi.
Ben yumurtayı kırıyorum.
Dalından mı diyelim bunlar abi?
Dalından abi.
Dalından.
Or neydi yok. Organik.
Organik.
Organik. Dalından. Tavuk yumurtası tavuğun altından. Bak böyle daha net belli.
Et mi yoksa mantar mı? E sen etçilsin ama
Bunun tadı da başka olur abi ya. Ben bunu ilk defa görüyorum şimdi. Yani daha önce kuzine üstünde mantar, hele istiridye mantarı. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
şuna bakar mısın? Nar gibi kızardı.
Bir ekmeksiz tadına bak bakalım bir İbrahim abi.
Bakayım abi.
Sıcak ekmeklerimiz geldi.
Bir ekmeksiz tadını bir al. Ondan sonra benim dediğim doğruymuş. Et mi mantar mı?
Abi çok güzel. Ama şimdi yalan yok. Eti çok seviyorum ben.
Et ayrı.
Et ayrı.
<laughs> Et ayrı ama tadı var mı?
Ama tavuk dersem tavuğun bir de önünde. Bak yemin ediyorum şu an var ya. Bildiğin şey tadı var abi. Göğüs tadı dersin ya böyle löp. Bir de kuşbaşı doğramışsın böyle.
Of of of. Bismillahirrahmanirrahim. Canınız ödenmesin, ödenmesin arkadaşlar. Şu an ekmeği bir tabandan dağıldıracaksın.
Oh. Oh. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, bugün sizlere istiridye mantarının e, ne şekilde, ne şartlarda biraz olsun bunları aktarmaya çalıştım. Nasıl yetiştirdiğini. Ömer abi ile Abdullah abi sizlere de detaylı bilgileri verdiler.
Evet.
Ee, Abdullah abinin elinden de istiridye mantarını soğanlı böyle tavuk yumurtalı çok güzel bir şekilde yaptın abi.
Afiyet. Afiyet şeker olsun.
Eline koluna sağlık.
Afiyet bal olsun.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bize de afiyet olsun. Ee, burası Çayırbağ'da bulunuyor tesis Gül, Gül Mantar.
Evet. Hı hı.
E, buraya gelerek de elden de burayı gezebilirsiniz de. E, elden de mantar da alabilirsiniz.
Aynen öyle.
Mutlaka bunun tadını tadın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.